Arkadaşlar merhaba. ELÜS TV'ye hoş geldiniz. Üzerimde bir kırgınlık var, kusura bakmayın. Yine sırayla bir başlayalım. Dün TMO'ya bakalım mı? Bakarız. Buğday fiyatları 6.69 ile 8.20 arasında satıldı. 2979 ton. Çavdar var mı bugün? Çavdar yok. Mısır 6 TL ile 6.56 TL arasında bugün 5000 tona yakın mısır satılmış. Satışlar normale bindi. Yalnız fiyatlar işte panik satışları var. Ortalama fiyat 6.200-6.300 arasında. Bu rakamlar Adana'da arkadaşlar 6.10 ile 6.20 TL arasında 1500 ton satılmış. Konya'da 6 TL ile 6.35 arasında 2200 ton satılmış ki bunlar da zaten tamamını oluşturuyor aşağı yukarı. İşte 6 TL ile 6.56 TL arasında olduğunu da söylemiştik. Arpa bugün 5.90 ile 680 arasında satıldı. Arpadaki bu düşüşte haliyle Mısır'daki o aşağı yönlü fiyatların olmasından kaynaklandı. Neticede o da yem arkadaşlar. Yulaf yok, çeltik yok, nohut yok, mercimek yok, fasulye yok, soya fasulyesi yok. Ne olabilir? Kabuklu Antep fıstığı var mı? Yok. Neye bakacaktık? Düne bir bakalım dedik. TMO ne yapmış dün? TMO'daki işlemler 6.050 ile 6 TL ile 6.050 arasındaki TMO'nun vaat etmiş olduğu fiyatlar bunlar arkadaşlar. Bir de 20'sine bakmamıştık bunun. 20'sindeki fiyatlar da TMO 6.025 ile 6.050 arasında piyasaya ürün sürmüş. Şu borsaya bakalım, dünya borsasına bir. Buğday tekrardan 1010 dolara çıkmış. Mısır 701 dolar seviyelerinde. Muhtemelen bu da yükselecektir diye düşünüyorum. Tekrardan söylediğim gibi bugün çok iyi alım fırsatlarıydı bunlar.
Bunları bir daha görebilecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Herkese teşekkürler. Videomu izlediğiniz için saygılar sunuyorum. Haberlerden takip edin. Yatırımlarınızı ona göre değerlendirin. Panik satışlara bence bu dalgalara kapılmayın. Bekleten kazanıyor. Panik havasıyla satan da satıyor arkadaşlar. Alıcılar için çok güzel bir bugünlerde alım fırsatları vardı. Hem Mısır'da hem özellikle arpada. Fiyatlar devamlı daha düşecek mi, daha yükselecek mi diye söylentiler var. Borsanın eline düştü ürün piyasası. Ne olacağını hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Biraz rahatsızlığım var, kusura bakmayın, bugün fazla konuşamıyorum. Yorumlarınızı yazın. Fırsat buldukça ben cevaplayacağım. Herkese iyi günler, bol kazançlar.